Şimdi yaz aylarının gelmesiyle birlikte özellikle Akdeniz'de ve Güneydoğu Anadolu'da gençler, çocuklar serinlemek için barajlara ve sulama kanallarına giriyor malumunuz yine. Adana'da bir haftada ikisi çocuk 4 kişi, Diyarbakır'da da bir kişi boğuldu. Devlet Su İşleri Müdürlüğü sulama kanallarına girilmemesi konusunda uyardı.
Barajlar, su kanalları, göletler. Yaz aylarında vatandaşlar serinlemek için suya giriyor. Tehlikeli olan su kanalları can alıyor. Adıyaman'ın Kahta ilçesinde 14 yaşındaki Bünyamin Ünver serinlemek için Atatürk Barajı'na girdi. Ünver suda bir süre çırpındıktan sonra gözden kayboldu. Bölgeye kurtarma ve sağlık ekipleri sevk edildi. Bünyamin Ünver'in cansız bedenine ulaşıldı. Adana'da da bir hafta içinde ikisi çocuk 4 kişi boğularak hayatını kaybetti.
Benim de kardeşim boğuldu. Bu suya kimse girmesin, insanlar canı yanmasın. Çünkü biz yaşadık, 15 yaşındaki kardeşim boğuldu. Çeken bilir, yaşayan bilir acıyı. Lütfen bu suya falan girmeyin.
Özellikle çocukların girdiği gölet ve barajların su seviyesi çok yüksek. Engebeli bir zemin yapısı nedeniyle tabanı ise balçık kaplı. Bu nedenle yaz aylarında çok sayıda kişi boğularak yaşamını yitiriyor. Adana Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı toplum destekli polis ekipleri vatandaşları gölet ve su kanalına girilmemesi konusunda uyarıyor.
Ekipler sokak sokak ellerindeki broşürlerle geziyor. Boğulma riskine karşı alınacak tedbirler ve ilk yardım konusunda vatandaşları bilgilendiriyorlar.
Yani biz esnaf olarak şu anda ilk müdahaleyi eğer bir vatandaş suya girip de tehlike arz ediyorsa ona yapacağımız veya yapmamız gereken şeyler anlattılar.
Gerekirse 112 arar, durumu da bildiririz. Sürekli atlıyorlar burada. Yani engel olamıyoruz çoğu zaman. Ama polis ekiplerimize durumu bildiriyoruz.
Devlet Su İşleri Müdürlüğü sulama kanalı, gölet ve barajlara girilmemesi konusunda uyardı.